Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim Stitch'im var biliyorsunuz. Zaten bunun videosunu çekmiştim. Sadece labubum yok. O yüzden el yapımı labubu yaptım. Biraz kötü oldu ama lütfen linçlemeyin arkadaşlar. Şimdi bunu buradan yırtıyoruz. Bakın yırtıyorum. Bant olduğu için biraz zor zor oluyor. Açıldı. Şöyle poşeti. Biraz çirkin oldu, özür dilerim. Şuradan açıyoruz. Açıldı. Oo, size bir şey göstermeyi unuttum. Hemen açmadan önce. Siz hangisini istiyorsunuz? Bakın arkadaşlar, durun. Burada secret var arkadaşlar. Burada turuncu var. Burada yeşil var. Burada mavi var. Burada kırmızı var. Burada da gold var. Yani altın. Bakalım ne çıkacak. Ben hazırladım. İlk önce siz bakın, zaten ben biliyorum. İnşallah içindeki bu yırtılmamıştır. Bakayım. Heh. Dur, yanlış tutuyor. Gold Labubu çıktı arkadaşlar. Gold Labubu çıktı. Biraz kötü oldu mu? Neyse. Birazcık ayağı yırtılmış ama bir şey olmaz. Gold Labubu çıktı arkadaşlar. Bu kanalı ee, bir elli like yapalım. Yani elli abone yapalım. yüz bin like atın. Bu videoya yüz bin like gelirse bunun kolalısını yapacağım arkadaşlar. Bu videoya yüz bin like gelirse e, bunun kolalısını yapacağım. Kolalı ya da e, yüz bin like gelirse Stitch yapacağım arkadaşlar. Video bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.